İnsan neler karıştırdı hakkında hiçbir fikrim yok. En son krem yanına almıştı. <laughs> Ne yaptın? Bana, bana bir bak Allah aşkına bir bak. Nisa ne yaptın sen? Nisa ne yaptın anneciğim? Anneciğim sen benden krem istemiştin ama bu kadar değildi. Saçmalama. Of, gitti krem. Allah'tan bebek ve sağlıklı bir krem arkadaşlar. O yüzden telaş yapmıyorum ama. Ama bu ne? Nisa bu ne? Nisa bu ne? Nisa gerçekten bu ne? <laughs> Nisa karanlığa git bakayım bir. <laughs> Nisa karanlığa git bakayım bir. Oraya git bakayım nasıl gözükeceksin. Git. Nisa, Nisa bir bak bana. Nisa ne yaptın sen? Nisa neden öyle bir şey yaptın? Ben sana krem bitirme demedim mi? Nisa. Nisa ben o kremi Almanya'dan getirtmiştim. Haberin var mı senin? Ha?
Yok.
Yok, bence de olmadığı belli. Boca etmeye bakar mısınız? <gasps> İnanmıyorum ya. Şaka gibisin Nisa. Nisa bir bak. Arkadaşlar ne yapacağız biz şimdi? Biz, biz bunun suratını nasıl temizleyeceğiz? Sen hani hastaydın? Hani hastaydın yaramaz? Nisa çok yaramazsın ama böyle olunur mu? Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Şimdi? <laughs> Ne yapıyor? Hı? Allah gitti çocuk. <laughs> Allah'tan popo düştü. <laughs> Allah gitti çocuk. <laughs> Casper. Casper. Seni Casper. Hayalet Casper mi oldun sen başıma? Bu ne hal ya? Ne yapacağız şimdi? Bu ne? Bu ne? Nisa. Allah. Çocuk. Gel bir silelim. Suratını silelim artık, temizlen. Aa. Ya Nisa şımarma. Hadi temizlenme zamanı.
O pislendi.
Evet, Remzi'yi de pisletmiş bakın. Remzi ile Nisa Casper olacakmış. Hayalet. Remzi'yi makineye mi atacağız gene?
Yine makine açacağız.
Yine Remzi'yi yıkacağız galiba.
Onları yıkamaya ihtiyacımız yok.
Evet.
Ona ihtiyacımız var.
Evet, onları yıkamaya ihtiyacımız yok. Remzi'yi bir tek yıkamaya ihtiyacımız var değil mi?
Annemi kenara koyalım.
Tamam anneciğim. Hoşça kalın de arkadaşlarına. Benim kadar yaramaz olmayın de.
Hoşçakalın.
Yaramaz olmayın de.
Nereye olmadı.
Ben çok yaramazım de.
Ben çok yaramazım.
Ama annemi üzmeyeceğim artık de.
Annemi artık üzmeyeceğim.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Ne?